Hepinize merhabalar. Bugün de çok fazla kutumuz da var. Bu videoda hepsini açacağız. Bundan sonra başka bir hesaba da geçeceğim. Şimdi hemen şöyle neyden görevlerimiz varsa onlardan oynayalım. Ben de hazır verdim. Şöyle bir başlayalım. Arkada da ışıklar yanıyor. İnşallah videoda çıkıyordur. Onlar için en az yarım saat uğraştım. Işıklar da gözüksün diye. Onu alacağım. Hadi. Kerem, Kerem. O nasıl bir şeydi ya? İntikamımızı alacağız. Git. Kötü sıkıyor. Evet, onu aldık. Birinci olduk. İyi. Şimdi hemen bir tane daha bir savaş yapalım. Sonra da kutu açmaya da geçeceğiz. Yani bu az bir kısa bir savaş oldu. Bakalım. Kerem hadi al onları derken olmadı. İyi can azalttım da alamam şimdi onları. Edgar da var. Kerem'e de 5 saniye var. Hadi gel Kerem. Gel. Hadi be, tam 1 saniye kalmıştı. Savaşımıza da geçtik ve internette de herhalde bir şeyler oluyor. Sıkıyorum. Sonradan geliyor. Niye böyle oluyor ya? Evet, güzel can azalttım. Kerem de evet doğdu. İnternette bir şeyler oluyor var ya. Ben yukarıya diyorum, o aşağı gidiyor. Oyuncu şey Sandy. O hyper almış, iyidir. Yani cesaret ister. Hakikaten de internette bir şeylikler var. Yani sıkıyorum, 3 saniye sonra gidiyor. Siz de zaten anlamışsınızdır.
Hadi be, cam bassaydı orada iyiydi. Tamam olsun. Dördüncü olduk. Şimdi hemen kutu açmaya geçelim. Şimdi buradaki her kutuyu açacağız. Sonra da başka bir hesaba da geçeceğim. Tamam, ilk kutuyu açtım. Hadi bir şey yazmadı. Hadi ama ya. Uzun zamandır hiçbir şey gelmiyordu. Evet, bir yazdı. Ne geliyor? Yıldız gücü geldi. Tamam. Yani bir an karakter zannetmiştim de hayran falan çıkmadı. O yeniden bir yazdı. Aksesuar, tamam, olur. Şimdi şu son kutuyu da açıyoruz. Hadi yeniden bir ya da iki yaz. Hadi ya, hiçbir şey de yazmazsın ama. Yani yazmadan da olmaz. Şimdi şuradan hemen bir şeyleri basalım. Karakterleri. Şuradan da hemen bir Jackie'de bastım. Paramız var. Evet. Jackie de fullendi. Şimdi şuradan da Carl'ın aksesuarı gelmişti. Bakalım sonra ne bassak. Evet, buradan da Gale'in de yıldız gücü gelmiş. Paramız var. Bir şeyler basalım. Ne bassak? Şuradan da paramız var. Ondan Tera'ya basacağım. Yani fullenmez herhalde. Evet. Şöyle paramız da bitti. Bir dahaki ilerleyen videolarda da bunda fulleriz. Başka bir hesabı da geçeceğim şimdi. Hemen geçiyorum. Hepinize selam. Bugün de yeniden bu Mete hesabındayız. Yani toplam 8 tane kademeli bir hesaptayız. Şimdi şuradan az bir savaş yapalım. Hem çok uzatmayacağım. Sonra da hemen kutularımızı açmaya geçeceğiz. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Şuradan da Kayra'yı da davet edelim. Kayra benim yakın arkadaşım ama o Brawl Stars'ı fazla oynamıyor. Ondan biz istedik ve bize verdi hesabını. Artık bu hesabı biz kasacağız. Yani kutu filan biriktirirsek de onları biz açacağız. Bayağı ilerleyen videolarda da zaten göstereceğim nasıl bir hesap diye. Kutuda açılımı da yapacağız bu hesapta. Kayra'nın hesabında. Evet, güzel aldım yani. 55 canla Samsun'un plakasıyla güzel aldık. Ve şimdi de bu Kayra hesabında da Kerem oynuyordu. Yani anlatmıştım, bu hesap artık bizde. Şimdi de bu hesapta Kerem oynuyor.
Aldım onu. Evet. Onu da aldım. Vay be, herkesi alıyoruz. Yapma ya. O beni aldı. Hayır. Yenildik. Herkesi alıyorduk ama ben kızıl şey olduğunu unutmuşum. Bayrak kapmaca mıydı? Kızıl alan mıydı? Sıcak bölge olduğunu unutmuşum. Ondan ben ortaya tam gitmedim. Şimdi hemen bu sıcak bölgede bir tane daha oynayalım ve sonra da kutu açmaya da hemen geçeceğiz. Yeni bir webcam almadım. Şimdilik telefondan video yapıyorum. Yani şimdi telefon önümde beni çekiyor. Bayağı öndeyiz ama hiçbir şey belli de olmaz. O beni aldı. Evet de yani evet 95 96 gidiyoruz ve yendik. Güzel. Herhalde Spike yıldız oyuncu dediğim gibi güzel oynadı. Kutu açmaya da hemen geçelim. İnşallah karakter verir. Yani bu hesaba da bayağıdır karakter de vermiyor. Şimdi de hemen şöyle ilk G ile verdik. Şöyle 6 level olsun. Açtım. Çıkmadı. 10 taş ve 10 taşımızı da aldık ve hadi mega güzel bir şeyler yaz hadi. 5 yazdı ya. Ama karakter de ver daha. Hadi. Büyük kutu 32 yazdı, geliyor. Hadi karakter ver. Ne veriyor? Surge. Surge verdi. Çok güzel oldu. Of. Beklemiyordum. Yani daha destansılar da vardı herhalde. Ama Surge verdi. Vay be. Güzel oldu. Şuradan 200'ü de alalım. Bir tane daha da kutumuz var. Çok diyorum. Evet, dediğim gibi vermedi. Süper enderler de varmış ama bize Surge verdi. Güzel oldu. Ben çok beğendim. Az bir güçlendirmeler de yapacağım. Bakalım. Şunu güçlendirelim. Başka. Şunu da güçlendirdim. 3 level olsun. Bunu da. Her şeyi güçlendireceğim yani. Herhalde de bitti. Evet, yok da. Burada da videomuzu da bitirelim. Şu Surge'ü de bir seçeyim. Şöyle bu kalsın. Çok güzel oldu yani. Bu videoyu ben çok beğendim. Surge'ün çıkacağını hiç mi hiç düşünmüyordum. Yani bayağı bir güzel oldu. Bizi şaşırttı. Başka bir videoda görüşürüz.